Game of Thrones Kingsroad oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzun konusu oyunda hile var mı yok mu? Birçok kişi onun tartışmasını döndürüyor abi. Ben de biraz araştırma yapıp sizlere bugün o konuyla alakalı bilgiler vereceğim dostlar. Siz videoyu beğenirken ben de hemen olayımıza geçeyim. Şimdi dostlar, oyun ilk çıktığında Steam verilerine göre oyunun anlık oyuncu sayısı on bir bine yaklaşıyordu. Şu an mevcut durumda, yani yirmi dört saat içindeki oyuncu sayısı iki binin biraz altında abi. Son otuz günde de oyuncu sayısı yüzde elli düşmüş. Bu düş-, düşüşlerin birçok nedeni var abi. Bunlardan ba-, başlıcası şunlar. Siz de zaten hem yorumlarda hem de, e, canlı yayınlarda buna sıklıkla şikayetinizi dile getiriyorsunuz. Oyunda yetersiz şey var abi. İçerik yetersizliği var. Sezon bittikten sonra, yani ana hikaye bittikten sonra insanların yapacağı şeyler çok sınırlı. Her gün girip aynı şeylere dönmekten insanlar sıkıldığı için ya bir, bir yerde oyunu bırakıyorlar. Yeni bir içerik olmadığı için oyunu bırakıyorlar. Bunun dışında pay to win öğeleri var. Oyun pay to win diğer oyunlara göre olmasa da paketler çok pahalı. Özellikle bizim Türk oyunculara göre paketler çok pahalı abi. O yüzden de sıralama rekabetlerinde her zaman geride kalıyoruz. Çünkü adam doksan dokuz dolarlık paketi aldığında bize dört bin küsür lira oluyor. Ama adam doksan dokuz dolara alıp kalıntılarını, şunlarını bunlarını paket alarak geliştirebiliyor. Oradaki bir, e, rekabet açığı var abi. Onun dışında da üçüncü ve de en son oyunu bırakma sebeplerinden biri de hile kullanımı abi. Oyunda hile var mı diye soracak olursanız evet var abi. Yaptığım araştırmalara göre varmış yani. Bu da dediğim gibi sıralamalarda hile kullananlar bayağı öne geçiyor. Yani P T, e, P V P olmadığı için, yani diğer oyunculara karşı savaşmadığımız için birebir etkilenmesek de herhangi bir etkinlikteki sıralamalarda adam direkt hileyi basıp öne geçip ödülleri kazanabiliyor dostlar. Oyunu bırakanlardan bir de bırakma sebeplerinden biri de bu abi. Şimdi oyunun, e, anti-cheat sistemi var. E, Zain Code üç diye bir, e, anti-cheat sistemi. Bu genellikle M M O oyunlarında, çok oyunculu ortamlarda kullanılan bir, e, anti hile sistemi. Genel olarak şöyle çalışıyor abi. Bu tarz oyunlarda online olsun, offline olsun. Örnek veriyorum, saldırı gücü vurduğunda direkt RAM'e aktarıyor. Bilgisayarın RAM'ine aktarıyor. O RAM'de tutuluyor. Örnek veriyorum, beş yüz vuruyorsak bu chat, e, Cheat Engine gibi hile programları RAM üzerinden o veriyi toparlayıp veriyi değiştiriyor abi. Mesela beş yüz ise biz elli bin yapıyoruz onu. Örnek veriyorum, mesela elli bin yapıyoruz. RAM üzerinden de direkt karşıdaki düşmana aktardığında elli bin olarak vuruyor. Bu da düşman ölüyor işte. Düşman öldü bilgisi de sunucuya aktarılıyor. O şekilde sıralamaya sokuyorlar sizi. Bu anti-cheat programı da bilinen hile programlarının hepsini engelleyebiliyor RAM üzerinden. Ama biraz modifiye edildiğinde, örnek veriyorum Cheat Engine gibi veya o işlemi yapan kendimizin yaptığı bir yazılım diyebilirim. Onları engelleyemiyor. Niye? Neden derseniz sadece Cheat Engine değil, bilgisayarda RAM üzerinden işlem yapan bilgisayarın kendi programları da vardır. Hepsini de engellerse zaten bilgisayar çalışmaz olur. O yüzden belirli programları seçip onları, e, egale ediyor. Peki, e, hangi hileler çalışıyor, hangileri çalışmıyor abi? Bu olay şöyle: çalışan hileler hız hilesi. E, Bilgisayarda bulunan ne diyeyim? Mesela siz oyunu açtığınızda sizin bilgisayarınızda bir yer çalışıyor ya. Bir o çalışıyor, bir de sunucu çalışıyor. Bilgisayarda yaptığınız işlemlerin hepsi, yani iki parça bunlar. İşlemlerin hepsi sonuç olarak sunucuya iletiliyor. Sunucudaki sizin kaydınıza ekleniyor bunlar. Ona göre de siz kayda girdiğinizde, mesela sıralama kaydına girdiğinizde sıralamanızı görebiliyorsunuz. Bu çalışan hileler sizin bilgisayarınızdaki olayı aktarıyor. Mesela bir mobu atıyorum otuz saniyede kesiyorsanız abi, bu hız hilesi sayesinde on saniyeye beş saniye düşürüyor. beş saniyede keserseniz mob ölüyor, düşman ölüyor. Sunucuya bu beş saniyede kesildi olarak aktarılıyor. Hareket hız artırma, yani hızlı hızlı hareket ediyorsunuz. Teleport, animasyonların iptali, yer çekimi modifika-, modifikasyonu, saldırı hızı art-, artırma. Yani hız veya o bilgisayarın üzerindeki client'te yapacağınız bütün şeyleri değiştirebiliyorsunuz abi. Bunlar da dediğim gibi paket olarak sunucuya aktarılıyor yaptığınız. Çalışmayan hileler ise şunlar abi. Hasar çarpanları. Bunlar tamamen sunucu kontrollü olduğu için can manipülasyonu, eşya çalma veya teleport etme, yani başka birinin eşyasını çalma, para birimi artırma, yani elinizdeki atıyorum mesela ejder parasını artırma gibi hileler çalışmıyormuş. Eğer ki bunlar çalışan, çalışıyor diye iddia edenler varsa büyük ihtimalle casus yazılım veya trojan şudur budur. Onlara kanmayın kesinlikle. Yani bu chat hile olaylarının hiçbirine kanmayın bence. Çünkü bir adam direkt olarak al sana hile diye vermez bunu. Altında daha başka başka şeyler vardır abi. Aslında bu çalışabilen hilenin özelliklerine baktığımızda birçok şeyi açıklıyor abi. Mesela iki dakikada Kraken'i kesip bitirme olayı. Yani Kraken'e girenler bilir veya bizim videolardan veya başka yerden videoları izlediyseniz bilirsiniz abi. dört aşamalı, her aşamasında eğer ki ekip sağlam da olsa dahi en fazla beş altı dakikada bitirirsin abi. iki dakikada bilmiyorum nasıl bitiriliyor veya altı dakikada duvarın ötesinin tamamını bitirmek gibi. Hız hilesi varsa direkt bitirir zaten. Hızlı hızlı kesip bitirir abi. Genel olarak bakarsak oyunda evet hile var abi. Oyunun e, hile engelleyici Zain Code üç dediğim olay var ya. Hile engelleyici yazılımı. O manipülasyona çok açık bir e, anti-cheat yazılımıymış. Dediğim gibi herhangi bir chat yazılımını veya sizin kendi yaptığınız RAM üzerinden değişiklik yapabilecek bir yazılımı manipüle ederseniz, yani modifiye ederseniz yakalayamayacaktır büyük ihtimalle. Ya da tespit edilene kadar bir şey de yaparsınız, sonra yakalanır. Ki mutlaka tespit edilecektir. Anormal bir e, sıralama artışı olursa. Bunun dışında oyuncu sayısını düşüren bir etken. Dediğim gibi hile olayı. Bu birçok oyunda da böyledir. Allah'tan bu işte P V P olmadığı için fazla şey, yani yankı bulmuyor, öyle diyeyim. P V P'de olsaydı direkt zaten cortlardı abi. Umarım oyuncu sayısı yine eski haline döndürülür abi. Onu yeni oyuncular kazanacak. Yeni etkinlikler, yeni şunlar bunlar eklemeye devam ederler. Bence ya bu iki güncelleme arası sekiz hafta çok veya o sekiz haftayı hızlı bir şekilde geçirecek, dolu dolu geçirecek sekiz haftalık bir içerik sunmaları lazım. Tabii ki zor. Yani o şeyi, o içeriği tekrar tekrar yapıp da oyuncuya sunmak elbette zordur ama oyuncuyu da tutmak için bunlar önemli abi. Onun dışında pay to win olayına değinecek olursak ki yani nihayetinde bu oyunda bir şeyden para kazanmak zorunda abi. Bu güncellemeleri, şunları bunları boşuna yapmıyordur. Fiyatlar Yabancı bir oyuncuya göre normaldir bence ama bize göre aşırı yüksek abi. Fazla fazla yüksek abi. Mesela doksan dokuz dolarlık paketi yüz T L'ye aldığımızı düşünsenize. Almaz mısınız? Ben girer alırım abi. Mesela bin liralık, iki bin liralık her şeyi alırım. Oyunda güzel güzel oynarım yani. Ama oyunun da dediğim gibi bir yerde para kazanması gerekiyor. Bakalım abi nasıl olacak, ne edeceğiz bilmiyorum. Dostlar hileyle alakalı söyleyeceklerim bu kadardı. Hilesiz yani şunu kesinlikle şey yapmayın. Lan bir de hile indireyim de ben de birincilik yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Özellikle bu oyun için aşırı bir rekabet yok. Sadece belirli etkinliklerde sıralama ödülleri var. Sıralamaya girip onları alıyorsunuz dostlar. Diğer oyuncularla yaptığınız tek yarış bu. O yüzden de herhangi bir bilmediğiniz yazılımı bilgisayarınıza, telefonunuza, şuraya buraya indirmeyin. Birçok şey olabilir. E, kanıt videosu olabilir. Onlara da kesinlikle inanmayın abi. O kanıt videoları her şekilde çekiliyor. Yani hile kullanmayın. Ben öyle diyeyim dostlar. Sadece biraz vakit ayırın. Etkinlikleri takip edip haritadaki mevcut görevler neyse günlük yenilenebilir görevler. Onları tamamlayın. İşte mücevher basmak için sürekli mücevher satın alım şeyi yapın. Paket satın alım yapın. Bakır paranız yetmiyorsa haydut kamplarını dönerek bakın, bakır para biriktirebilirsiniz. Onun dışında işte vahşi hayvan kesip deri düşürmeye çalışın dostlar. Bu şekilde yavaş yavaş gelişirsiniz. Bir de yani bunun hızı nereye kadar? Mesela ben ne kadar sürede gelişeceksiniz? Bir ayda gelişmek var, altı ayda gelişmek var. Belki de bu oyunun hızlı gelişme süresi dört beş aydır. Ama siz e, sabredip sabırsızlanıp bir ayda geçmek istiyorsanız ve gelişemezsiniz. O da size bir motivasyon düşüklüğüne sebep olur dostlar. Yavaş yavaş. Ben mesela oyuna çok giremesem de oyunu ilk global açılmadan önce de erken erişimde de girmiştim ben. O zaman da oynamıştım bir iki ay. Sonra oynamayı bıraktım. Global açıktan sonra da devam ettim. Ya bayağıdır oynuyorum ben. üç, e, üç yüz saati geçti Steam verilerine göre ki oynayışım. Siz de yavaş yavaş gelişirsiniz yani. Bir ayda hemen Edgar'ı keseyim diyemezsiniz para yatırmadan. O şeyde aklınızda bulunsun yani. Gelişme süresi de aklınızda bulunsun dostlar. Video ile alakalı söylemek istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlar kısmına belirtmeyi ihmal etmeyiniz. Hile ile alakalı, oyunun geleceğiyle alakalı fikirlerinizi lütfen beyan edin dostlar. Bir tane de video ile alakalı beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Çözdük bu dünyada kral biziz, kimse değil rakip. Winter geliyor da ne olacak, biz hazırız, kimse korkutamaz. Fire and Blood bizim kanımızda, Kingsroad'da efsane bizim hikayemiz.